Hepinize merhaba. Eskiden de giriş yapamıyordum. Hala giriş yapamıyorum. Kaç ay geçti? Kaç ay oldu? Ben video atmayalı bilmiyorum. İnşallah iyisinizdir bu süre boyunca. Sınav süreci nasıl geçti? Hani gelin sohbet, muhabbet etmek isterseniz aşağılarda konuşalım. Bu video artık son videolar. Dedim bir gören bir zaten 100 takipçinin 50'si bir görse dedim bir sohbet, muhabbet hayata devam ederiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sınav sürecinde çalışan, emek veren herkesin inşallah sonu gönlünce olur. Ve onlara şunu söylemek, hepinize şunu söylemek istiyorum. Kendinize öncelikle bir gurur duyun. Birkaç gündür şöyle düşünüyorum ve çok mantıklı hissediyorum böyle düşündüğümde. Kendime dedim ki uf, başarılı olamayacağım. Aslında biz başarıyı sadece sonuç odaklı bakıyoruz. Ama asla gelişmeyi, o girişi, asla bunları görmüyoruz. Ve sonuç bizi tatmin etmediğinde burayı çöpe atıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir yıl, keza 2 yıl, çoğumuz 2 yıl, bir yıl çalışan da var. Az bir süre değil. Emek verdik. Hepimiz elimizden geleni yaptık. Yeri geldi dışarı çıkmadık. Yeri geldi yemedik. Yeri geldi uyumadık. Bu masanın başında oturduk, ders çalıştık. Ben 10 yıl eğitim kariyer, 10 yıllık eğitim kariyerimde bir bok yapmadım. Bir kitabı bitirmeyi bırakın, bir kitabın yarısına gelmedim. Bir dersi not tutmadım, dersi dinlemedim. Ve bir anda masanın başına oturdum. Ben bu süreçte sadece türev integral öğrenmedim. Sadece EBOB EKOK öğrenmedim. Sadece sistemler öğrenmedim. Ben bu süreçte nasıl ders çalışırım onu öğrendim. Nasıl zamanımı verimli yönetirim onu öğrendim. Ben bu süreçte kendime çok şey kattım. Disiplin kattım. Nasıl bu masanın başına saatlerce oturabilirimi kattım. Nasıl hedef kurarım, nasıl plan program yaparım, günümü nasıl planlarımı kattım. Ve bunları siz de kattınız. Aslında kendimize çok şey kattık. YouTube'lardan videolar izleyerek bireysel çalışmayı kendimize kattık. Ve kendimize keza koçumuzla çalışanlar olduk, çalışmayanlar olduk. Koçla çalışsak bile kendi kendimize bir şeyleri yönetebilmeyi öğrendik. Bırakın sınav sonucunu. Bunlar çok değerli şeyler öğrendik. Ve bunları hayatımızın öbür kariyerinde sınav sonucumuz iyi olsun kötü olsun güzel bir şekilde kullanırsak hayatımızı gerçekten güzel sonuçlara varabiliriz. Ki bunlar hepsi ihtimal üzerindedir zaten. Amaç burada nedir? Çabalamaktır. Amaç nedir? Ben denedim, elimden geleni yaptım, olmadıysa vardır bir hikmet diyebilmektir. Çalıştık. Size son netlerimden bahsedeyim. En son girdiğimiz parafın son 7 yılda çıkmış TYT sorularından oluşturulmuş bir denemesi varmış. Türkiye geneli yaptıkları. Bu önceden olmuş, bizim hocamız almış, sonradan bize çözdürdü. 94 geldi. Bundan önceki denemelerim hadi çıkmışlardan birkaç bakmışsındır etmişsindir diyorsanız da bundan öncekilerime 80-85 civarında TYT'lerim. 50 civarında, 50-55 civarında da AYT geliyor.
Bu kadar oldu. Sınavda ne kadar çıkacak? Nereye geleceğim? Hiçbir fikrim yok. Üzülüyor muyum? Hayır. Çünkü geriye baktığım zaman elimden geleni yaptım. Ki sonuçlarıma baktıysanız, yani sonuçlarımı diyorum, videolarıma baktıysanız gerçekten de bunu görebilirsiniz. Ve bu süreç yorucu bir süreçti. Ama geldi, geçti ve bitiyor. Şurada 4 güncük kaldı. Bugün de sayma 4 günün kaldı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Sonra cumartesi sınav zaten. Pazar günü sınav zaten. Size tavsiyem cuma gününden bir kapatabiliyorsanız perşembe gününden sosyal medyayı, telefonu kapatın. Çünkü ileri geri konuşan insanlar olacak. Geçen sene de çıktı. Yok sınav sonuçlarını bulduk da. Yok şunu yaptık da. Bunlar da geçin, geçin. Onlar cemaatçileri zamanındaymış. Biz sınav soruları falan kolay kolay çalınacağını düşünmüyorum şahsen. Ki sınav zor olacakmış, kolay olacak mı? Arkadaşlar zor olacaksa herkese zor, kolaysa herkese kolay olacak. Bu bir sıralama sınavı. Bakalım sonucumuz ne gelecek? Sonrası Allah kerim. Ben böyle düşünüyorum. Sınav sonucundan sonra da bu videoda kanallara devam edeceğim. Önceki videoları birkaç sınavdan sonra tıraşlayacağım. Sınava yakın izlemek isterseniz, bu gerizekalı ne kadar cringe'miş diye bakmak isterseniz bir bakabilirsiniz. Çünkü tıraşlayacağım. Çünkü hem cringe videolarım var. Hem biraz gerçekten fazla özgüvenli konuşmuşum. Böyle birine kaymadığım kalmış yani. Bunların dozajı azıcık azaltılması lazım. Çünkü o kadar terbiyesiz, ahlaksız bir herif değilim. Yani ne diyeceğimi de bilemedim anasını satayım. Böyleydi yani, sınav süreci geçti. Son zamanlarda ne yaptım? Bol bol deneme çözdüm. Ki bazen bir hafta, iki hafta süreçte falan depresyon tarzı bir moda girdim. Ve bu süreçte bazı kişisel olaylarım artı sınav, sınavın stresi derken biraz her şeyleri kontrol etmekte zorlandım. Ve bu dönemde bir tık boşluğum oldu ama geri kalan dönemde gerçekten güzel bir şekilde çabaladım. Böyle bir şekilde sınav sürecini geçirdik. Sınava gireceğiz. İnşallah hepimiz Temmuz'da sonuçlarımız açıklandığında mutlu, güzel bir şekilde o sınav sonuçlarını açacağız. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Hepiniz emek verdiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Ve bundan sonra emek verecek 11. sınıfta da kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Sınav geldi, geçti ve bitiyor. Artık yok şöyle olsaydı da, şu olurdu da, bu olsaydı da, yok okul şöyle yapmasaydı da, yok keşke şunu... Bitti bunlar. Keşkeli, meşkeli şeyler bitti. Ben de birçok hata yaptım çalışırken. Diyorum 10 yıl çalışmamış bir insanı masanın başına oturtursanız bocalaması çok normaldi. Ve ben de birçok şey yaptım. Keşke öyle yapmasaydım. Şu anki aklım olsa şöyle yapardım. Bilmem ne. Şu an bir daha masanın başına otur deseler oturmam anasını satayım. İstemiyorum. Ki sadece sınav değil. Bakalım hayat bizi nereye götürecek. Belki mutlu olacağımızı sandığımız yerler bizim mutlu olacağımız yerler değildir. Belki Mevlam'ın bize eylediği güzel planları vardır. O yüzden ben elimden geleni yaptım. Tevekkül inancı. Allah'ıma sırtımı dayadım. Dedim ki Rabbim sen benim sırtımı yere getirmezsin. Emeklerimi karşılıksız bırakmazsın.
Ya nasip dedim, ya hak dedim, gidiyoruz. Son zamanlarda denemeye giriyorum, kontrol ediyorum. İşte çıkmışlara bakıyorum, yanlış defterlerimi tarıyorum. Artık yapılacaklar bunlar. Güzel bir süreçti. Ben yeri geldi sinirlendim, bağırdım, çağırdığım oldu. Biliyorsunuz. Yeri geldi çok eğlendiğim, güldüğüm. Yeri geldiği zaman ağladığım. Yeri geldiği zaman yorulduğum, bıktığım. Yeri geldiği zaman ders çalışmaktan çok keyif aldığım dönemlerim oldu. Bitti. Gidiyoruz Allah'a emanet bir şekilde yolumuza. İnşallah sonucumuz hoş ve güzel olacak. O zaman bu süreçten sonra kanalına abone olmaktan çıkmayın, ağzınıza vururum bak. Sakin sakin konuştuk. Şu klavyeyi indiririm kafanıza. Hayırdır lan iki video atmıyoruz diye abone çıkmış. Hayırdır oğlum siz? İngiltere prensesi misiniz? Siz sadrazamın sağ ya da sol şey misiniz? Anladınız siz. YKS öğrencisi sizden. Ben yapamadım kardeşim. Yapabilenler var mı? Var. Ben edemedim. Ben edemedim. Çünkü ben hazırlıksız başlıyoruz. Agır gır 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 yapıyoruz. Bilmem ne derken sınav süreci olmadı. Çıkmayın oğlum, sınav sonrasında güzel videolar atacağız bak. Ben bu edit işini, video kurgulama işini öğreneceğim. Kara gürültüye video çekiyoruz anasını satayım. <laughs> Neyse bak. Gene sinirlendim. Gene cringe olacağım video izledikten sonra ama. Utancımı kaybettim, kaybettim. Utana utana utancımı kaybettim. En azından TikTok'ta canlı yayın açıp götümü kıvırtmıyorum burada. Boş konuşuyorsan da boş konuşuyorum. İzlemeyi ver. Defol git anasını satayım, boş konuşmamı izlemek istemiyorsun. Bunu videonun başına deseydim iyiydi. Sonuna deyince şimdi sonuna kadar gelmedi zaten onu izleyecek. Neyse. Zaten girişte bak. Grafik nasıl biliyor musunuz? İzlenme süreci böyle 30 saniye izlemiş, şak gitmiş. Bu kadar dikkat süresi kısıtlamayın be arkadaşım. Salın lan şu TikTok'u, Instagram'ı. Bakın gene sinirlendim. 30 saniye lan bir video nasıl dayanamıyorum? 2 dakika, 3 dakika. Bari 3 dakika olsun. 30 saniye ne oğlum, bu kadar mı? Daha video başlamamış. Hayattan ne bekliyorsun lan sen? Bak sinirlendim. O arkadaşları bulacağım. 30 saniyede videoda çıkanları bulacağım. Kafasına bunu indireceğim. Sinirliyim ya. Malsınız oğlum. <laughs> Neyse. Neyse, sinirlenmeye gerek yok. Gene sinirlendik. Gene sinirlendik. Ben şu kanal büyüsün. Allah kahretsin, çok linç yiyeceğim ya. Ağzımın hiç ayrı yok. Neyse. Ben de böyleyim. Büyümeyiz belki. Şansa bala büyümeyiz belki. O zaman görüşürüz. İşin gırgırını şamatını geçtik. Yorumlarda yazmak isterseniz konuşalım. Gerçekten bu süreçte bana destek olan, beni destekleyen arkadaşlarıma, aileme ve keza yorumlarda bana yazıp güzel yorumlarını yazan herkesin çok teşekkür ederim. Bir tane kötü yorum almadım. Belki az abone olduğumuz içindir ama bir tane kötü yorum almadım. Gerçekten kitleme çok teşekkür ediyorum. Abidik gubidik bir kitlem oluşmuyor gibi hissediyorum.
Ve hani eski şu anki kitle böyle abidik gubidik biri gelirse şapara vurun ona benden önce. Ben vururum zaten, ben söverim de. Siz de sövün benden önce. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Stres yok. Hiçbir şeye mal yok. Her şey ayarında güzel olacak. Çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Gerisi Allah'ın takdirine kalmıştır. Haydi görüşürüz.